Pharus Akademi'nin blockchain cüzdanlarını incelediği modülünden merhabalar. Bu bölümümüzde aslında ilk bölümde çektiğimiz videoya istinaden ufak bir ek yapacağız ve Web3 cüzdanlarına dair aslında hem bir teknik bakış elde etmenizi hem de nedensel anlamda neden kullanmanız gerektiğini, neden ihtiyaç duyduğunuza dair bir değinimde bulunacağız. Bugün yine Koray'la beraberim. Dilerseniz çok geçmeden başlayalım ve temel kavramların üstüne neleri öğrenebiliriz diyerek Web3 cüzdanlarının daha fazlasını keşfetmiş olalım.
Sağ olasın Caner. Şimdi aslında önceki derste de bahsettiğimiz gibi bir şeyin güvenliğini vesaire sağlamak adına aslında nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor. O yüzden bu derste dediğin gibi aslında biraz bir ek geçeceğiz. Biraz daha teknik altyapıyı vesaire öğreneceğiz. Bundan sonra zaten aslında bütün cüzdanların temelde nasıl çalıştığını vesaire anlamış olacağız. İlk öncelikle aslında bir önceki derse nispeten referans anlamında birazcık cüzdan nedirden yine bahsetmek istedim ben. Cüzdanlar önceki derste söylediğimiz gibi aslında bizim kullanıcıların blockchain ağları ile arasında aracı denilebilecek ve blockchain ağlarının üstünde bulunan uygulamaları tam anlamıyla kullanmamıza imkan veren ve cüzdanların normal gerçek cüzdanların aksine bizim aslında blockchain ortamında, hatta direkt bütün dijital ortamlarda bizim kimliğimiz yerine geçen ve bu görevi gören aslında aracılar. Peki aslında biz niye bu cüzdanlara ihtiyaç duyuyoruz? Aslında 5 temel sebebi var. İlk olarak az önce de hani söylediğim gibi aslında dijital kimlik ve varlık sahibi. Yani blockchain'ler zaten kripto paralar vesaire ve hani daha doğrusu bütün kripto varlıklar için yaratılmış şeyler. Bu varlıkların sahipliğini bilmek adına da cüzdanlara ihtiyaç duyuyoruz zaten. Ayrıca işte bir uygulama vesaire bizim adımıza bir şey yaptırmak istiyorsa ya da bizden bir onay vesaire istiyorsa bu noktada cüzdanlar aslında bizim imzamız şeklinde görev görüyorlar. İkinci maddemiz güvenli işlemler ve kişisel kontrol. Caner de buna onay verecektir ki aslında biz blockchain ortamlarda çok böyle aracıları sevmeyiz. Özellikle güvenilen aracıları vesaire yani. Burada aslında cüzdanlar bize kendi bankanız olun felsefesini aslında bize gerçekten yaşatan ve bütün varlıklarımıza tam anlamıyla finansal kontrol sağlayabilen şeyler. Bu anlamda aracısız, kimseye güvenmeden vesaire sadece cüzdanımız sayesinde blockchain üzerinde işlem yapmamızı sağlıyorlar. Bunun dışında evrensel erişim ve şeffaflık ilkesi var. Evrensel erişim aslında sadece tek bir anahtarla, gizli anahtarla bütün blockchain üzerindeki işlemlerimize, uygulamalarla etkileşimlerimizi vesaire sağlıyorlar ve aynı zamanda bahsi çok geçer aslında bütün yaptığımız işlemlerin vesaire geçmişine şeffaf bir izlenebilirliğini sağlıyor. Ne demek? Yani herkesin her adresin ne yaptığını vesaire tek tıkla görebiliyoruz baştan sona. Tabii gelişmiş iş...
Ben çok özür diliyorum böyle böldüğüm için.
Tabii abi gir.
Aslında buradaki anlatıda temel olarak Web3 ne işe yarıyor?
Estağfurullah.
Ya blockchain'ler geliştirildi ve neler var buradaya aslında güzel bir cevap da var. Temel kullanım alanları ve merkeziyetsiz uygulamaları anlatmıştık mesela. Bunun üzerinde geliştirilen şeyler aslında buradan doğabilecek ihtiyaçlara cevap vermek veya bu erişime cevap vermekle alakalı. Mesela bana kalsa bir ek olsun, bence Web3'ün en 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 temel kullanım alanı dijital ve birinin iznine dayanmadan kimlik alabilmenizdir. Bunu her yerde kullanabilmeniz, bir internet protokolünün tamamının içindeymişsiniz gibi etkileşebilmeniz açısından vesaire güzel.
Dolayısıyla cüzdan aslında temel bir bakış açısında evet böyle varlığımızı tuttuğumuz bir şey gibi olsa da aslında hem kimliğiniz oluyor hem üzerinde şekillendirdiğiniz hem geçmişe dair bütün tarihinizin diyelim böyle beraber toplanıp aslında hem o blockchain şeffaflığıyla incelenebildiği hem de daha önlenebilir veya geliştirilebilir bir ortamlarında her ikisinin de sağlanabildiği bir şey. Dolayısıyla o açıdan çok etkileyici geliyor. Hani ilk başlarken kesinlikle bir sadece cüzdan mı açıyoruz diye düşünüyoruz. Ama ve lakin bence en büyük kullanım alanı gerçekten size kimsenin iznine dayanmadan edinebildiğiniz bir kimlik veriyor olması.
Aynen, tam olarak dediğin gibi aslında klasik finansa nazaran böyle kimseden izin almadığın, aracısız çalışabilen, aynı zamanda herkesin geçmişinin böyle tane tane her işlemi vesaire tutulduğu bir ortam yani blockchain. Birilerinin aksine bayağı da güvenli yani o açıdan. Tabii bu kadar Caner'in saydığı gibi bu kadar olanak olunca, daha doğrusu geliştiricilere bu kadar olanaklar sunulunca onlar da tabii uygulamalar yapıyorlar. Bu uygulamaları da akıllı sözleşmeler denen aslında özel şeylerle yapıyorlar ve bu cüzdanlar da bize aslında akıllı sözleşmelerle, yani aslında uygulamalarla, finansal uygulamalarla vesaire etkileşim imkanı sağlıyor. Basitçe aslında klasik finansta, yani daha doğrusu Web2 diyebileceğimiz, daha doğrusu yani blockchain'in aksine şu an elimizdeki olan finansta kullanamadığımız vesaire uygulamaları Web3'te direkt hiç kimseden izin almadan vesaire kullanabiliyoruz. Peki bu Web3 cüzdanı nasıl çalışıyor? Bu kadar şeyden bahsettik Caner'le ben, işte onu kullanıyorsunuz, izin almıyorsunuz vesaire. Bunlar nasıl çalışıyor? Şimdi Web3 cüzdanları aslında eliptik eğri kriptografisi adı verilen özel bir matematik kullanıyor. Şimdi bu eliptik eğri kriptografisi böyle çok garip bir isim vesaire. Çok böyle hani aklınıza yazmanıza gerek yok ama aklınıza bulunsa iyi olur. Ortamlarda satarsınız. Yani güzel kelime. Dersiniz abi eliptik eğri kriptografisi vesaire. Bu özel şeyin artık bir daha söylememize bile gerek yok ama bu özel şeyin yaptığı tek şey aslında cüzdanların güvenliğini ve benzersizliğini sağlaması. Sağdaki imaj da aslında onu gösteriyor. Bu eliptik eğri o kadar. Yani bu çok da bir şey yok yani. <laughs> Bunun dışında şimdi bir şeyi detaylıca anlamak için her zaman yapmamız gerektiği gibi aslında ilk önce temel probleme bakmamız lazım. Bizim cüzdanlar ve bit cüzdanları yokken aslında temel problemimiz şu ki dijital kimlik yok. Yani örneğin işte Caner bana bir araba satacakken, bir ev satacakken vesaire biz bunu ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir notere. Orada bir aracıyla işte Caner imza atıyor. Buna onay verdiğine dair, bunu onun yaptığına dair bir imza veriyor. Noter de bunu onaylıyor. Diyor ki abi tamam, Caner bunun imzasını attı. Bu imza Caner'e ait. Okey, Caner bunu gerçekten satıyor vesaire diyor. Ama dijital dünyada böyle bir şey yapmak zor. Niye? Çünkü bilgisayar üstünde her şey kopyalanabilir. Taklit etmek oldukça kolay. Şayet bilgisayarımın hani herhangi bir köşesinde bir şey bulunuyorsa tak diye kopyalayabiliyorum. Ama aslında gerçek hayattaki imzalara bakarsanız onların özellikleri burada yazdığı gibi benzersiz olmaları, işte taklit edilmesi oldukça zor olmaları ve kişiye has olmaları, kişiye özel bir onay mekanizması olmaları. Yani Caner'in imzasını ben gidip kolaylıkla en azından taklit vesaire edemiyorum. Ama işte dijital dünyadaki kopyalamanın kolay olmasından dolayı bu dijital ortamlarda bir kimlik sorunu, kimlik yaratma sorunu ortaya çıkıyor. Burada da tabii çözüm ne? Çözüm işte eliptik eğri kriptografisi. Eliptik eğri kriptografisinin yaptığı aslında dijital dünyada taklit edilemez imzalar oluşturuyor.
Tıpkı gerçek dünyadaki gibi. Bu imzalar sayesinde kullanıcılara güvenli ve doğrulanabilir kimlikler sağlıyor. Bunların aslında hem kullanıcılara kimlikler sağlıyor hem de başka kullanıcıların diğer kullanıcıların kimliklerini doğrulama imkanlarını da veriyor. Tabii bu iki husus ortaya çıkınca da aslında temelde blockchain ve Web3 cüzdanının temelini oluşturuyor. Peki hani bu kadar karmaşık bir ismi var vesaire, aslında çok abartmaya gerek yok. Hani şimdi bu slaytta örneğin nasıl çalıştığını anlatacağım ve çok basit bir şekilde anlayacağız. Evet, tam olarak böyle çalışmıyor. Tabii ki bu kadar basit değil. Ama aslında oldukça gerçeğe yakın bence bir slide bu. Şimdi ne demiştik? İşte eliptik eğri kriptografisi özel bir matematik kullanıyor demiştik. Şimdi bu özel matematikten kastımız ne? Şimdi normal matematikte herkesin kullandığı bakkal hesabında 4 tane temel işlemimiz var. O ne? İşte toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Eliptik eğri kriptografisinde bölme yok. Temelde bölme yok abi. Bölme gibi bir şey maalesef ki yok. Hatta daha doğrusu maalesef değil ki iyi ki yok yani. O da ya işte bu şöyle bir şeye olanak sağlıyor. Diyelim ki bir pharus sayımız var, tamam mı? Bu herkes tarafından bilinen ve işte ne denir ona, böyle mutabık olduğumuz bir pharus sayısı olsun. O da 7 olacak. Ben de gizli anahtar olarak önceki dersten de bahsettiğimiz hani gizli anahtar sadece benim bildiğim sayı olarak 5'i seçmişim. 5 çarpı 7 neyi veriyor? 35'i veriyor. Şimdi bölme olmadığı için siz pharus sayısını bilseniz dahi 35'i ben size yolladığımda 35'i 7'ye bölüp benim gizli anahtarımı elde edemiyorsunuz. Dolayısıyla bu ne demek? Aslında ben gizli anahtarımla bir şey yaptığımda siz o veriyi alıp işte pharus sayısına böldüğünüzde tırnak içinde benim gizli anahtarımı elde edemiyorsunuz. Bu sayede işte aslında imzalara oldukça benzer bir yapı ortaya çıkıyor. Çünkü başka biri benim gizli anahtarımı öğrenemiyor. Dolayısıyla gizli anahtarımla yaptığım işlemleri de taklit edemiyor. Aslında önceki derste de bundan bahsetmiştik. Ne demiştik? İşte e-posta hesabınız var. İşte e-posta yollamak için e-posta hesabınızın şifresine girmeniz gerekiyor vesaire. İşte parola burada gizli anahtara karşılık geliyor. İşte e-posta adresi açık anahtara, adrese vesaire karşılık geliyor. Şimdi aslında e-posta adresi ve parola arasındaki, daha doğrusu e-posta hesabı ve bizim blockchain cüzdanlarındaki gizli anahtar vesaire arasındaki en büyük fark, e-posta hesaplarında adresinizi ve parolanızı ayrı bir şekilde istediğinize, tercihinize göre seçebiliyorsunuz. Yani parolam şu olsun, adresim bu olsun vesaire diyebilirsiniz. Ama blockchain ortamlarında bir cüzdan oluştururken gizli anahtarınızı seçtiğinizde, tabii siz seçmiyorsunuz genelde ama siz seçtiğinizde açık anahtarınız ve adresiniz ondan türetiliyor. Dolayısıyla ben işte adresim bu olsun, gizli anahtarım şu olsun diyemezsiniz. Çünkü gizli anahtarı seçtiğiniz an hem açık anahtarınız hem adresiniz, aslında ikisi çok benzer şeyler, direkt otomatik olarak oluşturuluyor yani. İşte örneğin ben burada biraz daha somutlaştırmak adına sağ tarafta gizli anahtar ve açık anahtarın neye benzediğini vesaire göstermek istedim. Bayağı okunamayan, hani kullanıcı tarafından böyle çok okunabilecek bir şey olmayan aslında sayı denilebilir. 16'lık tabanda bir sayı aslında. Önceki aslında derste de bahsetmiştik. Hani burada biraz daha detay girmek istiyorum açıkçası ben. Ne demiştik? Efe ile Koray aslında konuşmak istiyor vesaire. Koray'ın derdi şu ki Efe'nin mesajını onaylamak istiyor. Efe'den geldiğini vesaire. Burada Efe alıyor abi selam mesajını. Kendi gizli anahtarıyla bir dizi işleme sokuyor. Bu yine böyle garip bir veri haline geliyor. İşte random karakterler yaz dediğim gibi. Koray da ardından Efe'nin açık anahtarını alıyor. Bu işlemin neredeyse tam tersini vesaire yapıp o verinin gerçekten Efe'nin iddia ettiği selam verisi ise anlıyor ki gerçekten Efe yollamış. İşlem benzerini Yani blockchain ağlarında da aslında işlem açısından aynı şey oluyor. Efe yine bir işlem oluşturuyor. Gizli anahtarıyla bu işlemi imzalıyor tırnak içinde. Ethereum'a yolluyor. Ethereum'daki node'lar kontrol ediyor açık anahtarıyla. Okey diyor abi, bu bir işlem ve gerçekten Efe'den gelmiş. Şimdi cüzdanların ayırt edebilir ve imzaları. Ne demiştik? İşte gizli anahtar böyle bir aslında bir sayı 64 karakterden vesaire oluşuyor. Okey, güzel. Bu aslında gizli anahtarlar bize şunu sağlıyor. İşlemler doğru cüzdanlara yönlendirilebiliyor. Neden? Çünkü gizli anahtardan açık anahtar oluşturuyor. Bir nevi adres. İşte biz kimin ne yaptığını vesaire ya da kimin neye sahip olduğunu bu adresler üzerinden takip edebiliyoruz. Aynı şekilde biri bir şey yollamak istiyorsa, hani bir coin, bir token vesaire birine yollamak istiyorsa, örneğin ben Caner'e yollamak istiyorsam Caner'in cüzdanının adresini vesaire kullanıyorum. Bu da ne demek aslında? Her cüzdan sahibinin kendi varlıkları üzerinde tam kontrol sahibi olması demek. Önceki derste de aslında bahsetmiştik biz. Hani bu gizli anahtarınız aynı olsa dahi, çoğu zaman aynı değil ama aynı olsa dahi farklı blockchain ağlarında farklı adreslere yol açabiliyor bu şeyler. Bunun nedeni aslında blockchain ağlarının ne demiştik? İşte farklı standartlar kullanması vesaire. Şimdi nispeten mesela Bitcoin ile Ethereum nispeten benzer standartlar kullanıyor gizli anahtar anlamında. Ama adresler niye farklı? İşte gizli anahtar kısmı Bitcoin ve Ethereum'da aslında aynı denilebilir. Açık anahtar da aynı. Çünkü bu zaten şu ilk iki kısım aslında direkt kriptografik bir standart. Ama adrese geçiş kısmı Bitcoin ve Ethereum'da farklı mesela. Bundan dolayı da aslında gizli anahtarınız aynı olsa dahi iki ayrı blockchain ağında adresleriniz farklı oluyor. Dolayısıyla bu noktada hani olmaz ama sakın abi bu ikisi de aynıdır vesaire demeyin. Dolayısıyla zaten denemeyin aynı adrese vesaire yollamayı. Çünkü genelde farklı oluyor. Bunun dışında tabii işte bu bahsettiğimiz hani bütün olanaklar vesaire bölme problemidir, carttır, curttur bize dijital imza yetkisini kazandırıyor. Uygulamalar bizden bizim adımıza işlem yollamadan imzalar alabiliyorlar ve bir şeye onay verdiğimizi, bir şeyi gerçekten tanıklık edip ona ne denir ona, yani onay verdiğimizi aslında kanıtını ellerine alabiliyorlar. Bu imzalar da aslında tıpkı gerçek hayattaki gibi o cüzdanların benzersiz bir kimliğini taşıyor. Bu sayede de aslında işte Ethereum üzerinde ya da başka bir yerde vesaire gerçekten bir cüzdandan geldiğini özel matematiksel bağlantı sayesinde anlayabiliyor. Bu noktada işte atıyorum bu imza olayı aslında blockchain ağlarında kullanıldığı, yani en büyük kullanıldığı yer tabii ki işlemlerin doğrulanması kısmı. Öncesinde de bahsetmiştik işte Efe şayet bir işlem yapmak istiyorsa o işlemi Efe kendi gizli anahtarıyla imzalıyor ve Ethereum node'ları o imza üzerinden anlıyor cidden o cüzdanın hakimiyetinin Efe'de olup olmadığını. Dolayısıyla aslında cüzdanlar bu noktada özellikle gizli anahtarlar ve eliptik eğri kriptografisi bu noktada varlıkların sahipliği konusunda oldukça önem taşıyorlar. Bizden bu bölümlük bu kadar. Umarım ki bu aslında nispeten teknik denilebilecek dersten alabilecek en iyi verimi almışsınızdır. Aslında bu bölümde biraz daha cüzdanların temeline girip daha detaylı vesaire şekilde açıklamak istedik.
Bu videoluk bizden bu kadar. Böyle Koray gerçekten güzel bir anlatı kurduğunu düşünüyorum ve umarım ki aslında teknik bir bakış açısında neden insanlar blockchain'i kullanıyor ve Web3 cüzdanlarına yönelik ihtiyaç olduğuna dair teknik altyapısından ötürü bir bakış elde etmişsinizdir diye umuyorum. Aslında bütünüyle Web3 ile etkileşirken resmen çıkıp yürümek gibi bir şey yani Web3 cüzdanınızı kullanıyor olmanız. Dolayısıyla hem teknik kabiliyetine hem de nelere dikkat etmemiz gerektiğine ve bunun neden böyle geliştirildiğine dair Bir bakışı da bu videoyla elde etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve bir sonraki videomuzda aslında Ethereum'un getirdiği bir standart olan Externally Owned Account'tan bahsedeceğiz. Ama bundan da daha ötede aslında bu cüzdanlar blockchain'lerle nasıl iletişim kuruyor değiniyor olacağız. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın, Pharus'ta kalın diyelim.